3, 2, Mislikom'un sunduğu.
Sayın RÖVANŞ izleyenleri, YouTube Türkiye'nin en kolay para kazandıran içeriği, BANKO içeriğimize hepiniz hoş geldiniz.
Sadece baronların bildiği.
Hocam nasıl öncelikle keyifler nasıl?
Hocam iyiyiz şükür. Özledik bu ortamı. Bayağıdır da uzun süredir.
Uzun süredir çekmiyoruz hocam. Şimdi ben bir bilgilendirme olarak şey de söyleyeyim.
Ben
Bir milli arada FIFA içeriğimizin B grubu olacaktı ama aksilik üstüne aksilik yaşadık. Ekibimizden sevdiğimiz Oğuzhan Kurtuluş ekipten müsaadesini isteyerek ayrıldı. Verdiği emekler için, vakit ayırdığı için Ozi hocama ben kendi adıma teşekkürlerimi iletiyorum.
Berat Yılmaz'la uğraşılmayacağını anladı.
Büyük ihtimal
Er de olsa geç de olsa erken de olmadı ama anladı.
bir yerde dank etti zaten.
Bir yere dank etti. Çok keyifli videolar çektik onunla burada. Çok eğlendik. Aramızda hiçbir zaman şakanın, şeyin alınması, gücenmesi, kırgınlığı olmadı.
Hiçbir kırgınlık tabii.
Keyif verdi. Bu buraya renk kattı.
Hı hı.
İleriki hayatında başarılar dilerim.
Sonrasında FIFA içeriğimizde Ozi Hoca ekipten çıkınca bir Buğra Hocam'la Burak Hoca'nın maçı vardı.
Ya ben dedim oğlum yani yemedi.
Burak Hocam bir Covid durumu oldu. Buğra Hocam'da da bir hastalık. Çekemedik. Yapacak bir şey yok.
Hocam para iadeleri lütfen artık. <laughs> Hocam 15 gün dendi bana.
Paraları önden aldık ama. <laughs> Hocam sen elendin ama senin <laughs> herhangi bir para.
Olsun. Olsun. Ben Alpay hocamın hakkını savunuyorum burada.
<laughs> Peki hocam. Hocam şimdi cumartesi günü Kayserispor, Çaykur Rizespor maçıyla başlayalım.
Hı. Başlayalım.
İlk sen mi tahminini yaparsın ben mi yapayım?
Ben başlayayım o zaman.
Başla hocam.
Burada. Şimdi Kayseri ve Rize ikisini de izledik. Bildiğimiz takımlar.
Hı hı.
Seyrettik. Ben bu 8. maçlar bu arada.
Evet.
8 maç, yani 7 maçın iki takımın da 4'ünün var olmuş. Ve ikisinin de oyun sistemlerini izledim.
Ulan helal lan Can Tango. Bravo lan Can Tango. Ulan neler çıkarmışsın be. Evet hocam.
Lafımı kesmezsek şurada insanlara para kazandırıyoruz.
Pardon hocam. Pardon hocam. Çok yükseldim hocam, pardon.
İki takımın da 4 maçı var olmuş. Ve bu takımın hocalarının ve oyun sistemlerinin oynadığı oyunun da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu maça da 1.54'ten var olur. Günaydın. Hoş geldin Türkiye Süper Ligi. 1.54'ten varımı alır. Sabah kahvemi yapıp içerim.
1.30'da maç 3.30'da biter. Bank yani kesin diyorsun.
Aynen. Tabii.
Hocam ben bu maçla alakalı çok şey yapamadım. Yani o söylediğimde göreceksiniz çok böyle kaçak dövüştüm. Çünkü Çaykur Rizespor çok formda yani İlhan Bulut'undan takımına da beğendiğim bir takım. Kayserispor'da Çağdaş Atan'dan sonra bir böyle bir dalgalanma.
Ne olursa olsun evde yine.
Evde Ankara Gücü 3-0'lık mağlubiyetinden sonra kazanmak isteyecektir. Ama ben Çaykur Rizespor'un gol atacağını, deplasman 0.5 üst 1.23 oranı. Eğer beğenmezseniz de 0 0-2 çifte şans 1.40'ı da deneyebilirsiniz. Spesyal kuponumda yok. İkisinden birini ya da Berat hocamın tercihlerini yapabilirsiniz. Oranlarımızı, bankoları söyledik. Saat 4'te hocam. Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor maçı var.
Şimdi dünyanın demeyeceğim. Bence keyifli maç olacak. İsimlerin aksine.
Hı.
Nuri Şahin ve Sumudica. Şimdi burada Gaziantep evinde. Ben bu maçı 2-3 gol bahsi alacağım.
Aa, ben de hocam dur. Beraber 2-3 gol bahsi anlaştık hocam.
2-3 gol bahsi. Ev sahibinin 7 maçı yani neredeyse tamamı 2-3 golle bitmiş.
Hepsinin hocam.
Evet.
Antalya'nın da 2-3 gol etmişiz.
Antalya'nın da öyle. Yani 1.77'den.
Tamam böyle 2-3 gol dedik.
Bu maç 4-3.
Ya 0-1 biter. <laughs>
Bu maç 4-3.
4-3, 7-6 bu tarz skorlara bekleyiniz.
Sumudica coşturur. Maxim orta sahadan falan atar.
Ben de bir yana KG var yazmışım, o da 1.55. Ama 2-3 gol benim de gönlümde olandı.
Denenebilir. Aynen. 1.77 şu an Maçkolik'ten alıyoruz biz verileri.
Hı. Maçkolik bu arada çok boktan bir bülten yapmışsın. Aradığımı bulana kadar gözlerim şey oldu yani hocam. 3 tane sitenin şeyini yap.
Bu arada senin hatandır. Maçkolik'e ben.
Maçkolik candır, o ayrı konu da.
<laughs> Ya 39 lira veriyorum her ay, abone oluyorum.
<laughs> Bir düzeltme yaparsak daha güzel olur. Ne attı bize, ne attı bize.
Yıllarımızı verdik. Evet tabii.
Ama yani düzeltilirse.
Adamlar veri tabanı kurmuş, her şeyi yapmış. Burada sen.
Ha bir tane yavşak çıkıyor.
<laughs>
Diyor ki beğenmedik. Doğru, o da doğru.
Evet.
2-3 golü anlaştık Berat hocamla.
1.77 İbo hocamın da bir varı var.
Bir tane de varım. Onu da isteyen değerlendirir. 4'teki diğer bir maç Konyaspor Pendikspor. Dün Berat Hoca ile bunun ufak bir dirsek temasını yaptığımız bir maç.
Sen başla o zaman.
Hocam ben bu maçı normalde bakarken böyle çok canım sıkıldı. Konyaspor Pendikspor ne oynanır ne oynanmaz. Ben 2-3 2.5 alt dedim.
Aman hocam ağızda alışkanlık yapmasın.
<laughs> 2.5 alt dedim, 1.68. Birinci şeyim odur. İkinci dedim ki 2-3 golle olabilir. Çünkü Konya'da atar, Pendik'te herkese atmış.
Olabilir, olabilir.
2-3 gol dedim, bu ikisinden birini yine isteyen değerlendirebilir. Ben buna spesiyelimde bu da yok. O yüzden Berat hocama atıyorum pası.
İbo hocamın spesiyelini merak ediyorum. Şimdi biz verilerle çalışıyoruz kardeşim burada. İnanmayan gitsin Can Tango'mu seyretsin. Ben tanımıyorum ama.
Evet. Can Tango'yu nasıl tanımazsın hocam ya?
Tanımıyor muyum ben?
Can Tango bahissin hocam, bir böyle bir pozu vardır.
Ben birini takip ediyorum ama.
Böyle yan profilden bir pozu vardır.
Bakayım.
Can Tango'yu herkes tanır.
Benim takip ettiğim o değil. Ben bambaşka bir kardeşim tanıyorum.
Can Tango'yu da buradan selam. Beğenip abone olmayı unutmasın.
Tabii. Ben şimdi bakıyorum listeme.
Bak hocam.
Konya'nın 5 maçı var olmuş. Pendik'in de 7 maçı var olmuş. Zaten bir maçı var. O da Adana maçı. Talihsiz bir maç. Ben
Bilin bakalım o maça kim var oynadı.
bu maça ben var olur diyorum. Oranın da 1.63. Konya kendi evinde atar da yerde Pendik artık puan alması lazım. Ki Pendik her maç atmış. Bir Adana.
Pendik yeni antrenör de geldi.
Heh.
Böyle bir takımı şey yapabilir.
Her maç atmış. İnşallah oyun sistemini
Buraya bakın, beni çok şey, orayı değerlendirin.
her maç oyun sistemini değiştirir amına koyayım. Adam da her maç gol atmış. Bize gelir atamaz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama biz verilerle burada baktık. Adam da her maç atmış. Konya'da evinde yiyor.
Hı.
Bu maç var olur.
Hocam bayağı şeyini, panoramasını döktü hocam.
Tabii. 1.63. Allah da bereket versin.
1.63. Peki. Benim dediğim diyorum Berat Hoca'ya daha bir bakın bu maça. Ben çünkü çok isteksiz yazdım bu maçı. Gelelim bu haftanın medarı iftarı olan maçına.
Galatasaray Beşiktaş derbisine. Saat 7'de cumartesi günü. Havanın da böyle güzel rüzgarlı olacağı bir TT Arena'da, hatta Rams Park diyelim. Hocam güzel bir yorumunu yap da bir Reels çıksın.
Bu arada.
Çünkü Banko'dan çok Reels çıkmayabilir. Bir Galatasaray Beşiktaş.
Çıkar ya, niye çıkmasın?
Bir Galatasaray Beşiktaş hocam.
Galatasaray hocam şimdi Ndombele ilk defa maç paylaşımı yapmış. Yani bu demek ki takım iyi. Psikolojikman hazır. Galatasaray bence çok fazla zorlamayacak kendini. Üstün bir oyun olacağını düşünüyorum ki zaten bugün Tudor da indi İstanbul'a.
Yalandan da ama.
Ama indi. İstanbul'da Tudor. Ha, kimin için? Kasımpaşa için mi?
Türk futbolu için indi.
Yani Türk futbolu için mi? Yani Montella'nın yardımcısı mı olacak? Bilmiyoruz ama ben Burak Hoca'nın bu şeyi geçemeyeceğini, Galatasaray'ın böyle ilk yarı biraz tempo yapıp üstünlüğü alıp maçı da uyuta uyuta bitireceğini düşünüyorum. Zaten şu an herkes Bayern'e odaklanmış durumda.
Hı hı.
Ne kadar odaklansan da Bayern.
Evet.
Ben bir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
İnşallah beni yanıltırlar. Ama Galatasaray'ın oynadığı 2-1 bitecek bir maç olacağını düşünüyorum.
Skor da veririz.
Tabii 2-1, 3-1.
2-1. 3-1. Ben de hocam şunu söyleyeyim. Ben Galatasaray, yani bu hafta oynanacak Galatasaray Beşiktaş maçı en sevmediğim derbiler seviyesinde. Neden sevmediğim derbiler? Çünkü Beşiktaş, yani ben Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ın iyi olmadığı derbilerde veya bu Fenerbahçe'de de geçerli. Şöyle sıkıntı oluyor hocam. Beşiktaş kötü durumda. Yendin. Ulan bu Beşiktaş'ı da yen bir zahmet derler.
Hı.
Kaybetsen ulan bitik Beşiktaş'a kaybediyorsun. Sen nasıl şampiyon olacaksın derler.
Hı.
O yüzden böyle illet bir derbi. İki takımın da keşke böyle en üst seviyede olduğu çata çat bir maç olsun isterdim ama bu maçta Galatasaray ev sahibi avantajı.
Nasıl bitik Beşiktaş? Ben Beşiktaş'ı beğeniyorum normalde ya.
Hocam beğeniliyordu. Şimdi antrenörü Şenol Güneş ayrılmış. Yönetimi seçim var, seçim durumu. Igor Tudor inmiş. Takımda bir kazanma isteği durumu var. Ki Beşiktaş şu an Galatasaraylılar Berat Hoca'nın da düşündüğü gibi hani çok rahat yeneriz. 4 tane atarız, 5 tane atarız durumu var ama Beşiktaş şimdi kaybedecek bir şey olmayıp biraz böyle hareketlenmek isteyen, daha da böyle galibiyetlere başlamak isteyen bir takım gibi çıkacaktır sahaya.
Zaten
Başlarında da bu derbileri yıllarca oynamış bir Burak Yılmaz var. Amatör, çaylak diyebileceğimiz bir antrenör ama bu derbinin önemini oyuncuları da anlatacaktır. O yüzden ben bu maçı iddiayı da söyleyeyim hocam. Galatasaray kazanır 1.5 üst oynadım. 1.67 oran ama çok böyle 3-0, 4-0 geçeceğini düşünmüyorum.
şöyle bir kere ben Beşiktaş'ta bir takım birlikteliği olduğunu düşünmüyorum. Rozier maç haftası 8-0 bir polar paylaşıyor ve bütün fotoğraflarını kaldırıp tek onu bırakıyor.
Mesela. Yani menajeri var bu adamın.
Hı.
Neden bir 8-0'ı söylemez?
Evet. Ya ben kendi biliyor bu arada.
Hı hı. Salağa yatma işini.
Aynen. Ondan sonra zaten bir siyahi grubun bir hakimiyeti var Beşiktaş'ta. En son bu ne maçıydı? Lugano maçı. Abubakar gol atıyor. Kimsenin umurunda değil. Bir Salih Uçan bir şey yapmaya çalışıyordu. Onun da Şenol Hoca itiyor, kakıyor. Kalktı yani.
Hı hı.
Ben bir birliktelik olduğunu düşünmüyorum. Ha, Burak Hoca Uğraşmıştır, bir birliktelik yaratmıştır, onu bilemem. Ama tabii futbolcular da bir kendini gösterme, yeniden doğma isteyecektir. Ama bence o birliktelik o takımda yok.
Hı hı.
Umarım.
Senin şeyin nedir hocam?
<clears throat> Benimki de 2.5 üstü var.
2.5, 1.63.
1.63.
Sen taraf bahisine girmedin.
Yok.
1.63, 1.67 değerlendirilir. Yani hocam bu maçta ya herkes çok para kazanacak ya da büyük patlak olacak gibi bir his var.
İşte ilk 15 dakika bence önemli.
Belli olur. Belli olur ilk 15 dakika. Pazara geçiyorum hocam.
İşte.
Pazar 1.30 Sivasspor Kasımpaşa. Ben hemen söylüyorum, ben KG var diyorum hocam 1.45'ten. Ortak mıdır?
Ortaktır.
Ortaktır. 1.45
İki takımın da 6 maçı da var olmuş.
var olmuş. Can Tango'dan bilgiler başka hocam.
Yani 6 maç, 7 maç oynamış. 6'sı iki takımda var olmuş. Kasımpaşa'nın maçları zaten sürekli bir gollü, 3-3'lük maçlı, 4-3'lük maçları var.
Gol. Kasımpaşa'nın yanlış hatırlamıyorsam iki tane bir deplasmanda galiba yanlış hatırlamıyorum. Gol atamadığı maç var. Bir de Fenerbahçe'ye.
Ben şundan korkuyorum şu an. Milli takım dönüşü. Bir iki haftalık ara verildi.
Evet.
Bir formsuzluk maçlara yansır mı?
Hı hı.
Şimdi tam dinlenmiş ama şimdi maç temposu, maç alışkanlığı da var.
Ama dinlenmiş durum da var. Hı hı.
Hani çıkıp böyle bir şey de olabilir. Ama ben bu maçın var olacağını düşünüyorum ya.
Ben de var diyorum hocam. Geçiyorum 4 maçına. İstanbulspor Ankaragücü. Ben bu maça biraz risk seven, oran artsın, böyle 15 oran olsun illaki diyen bazı arkadaşlardansınız. İlla 15 oran olsun, güzel para kazanın <laughs> diyorsanız ben MS2 diyorum. 1.92. Emre Belözoğlu 1.94.
1.94 olmuş.
Pardon, ben de öyle geldim. 1.94. Emre Belözoğlu bu İstanbulspor'u biraz da bir 3-0'la başladı.
Yer yer. Hı hı.
Devam etmek isteyecektir. Ben o yüzden
Ben izledim onların maçını.
1.94'ten MS2 diyorum.
Ben de MS2 diyorum. İzledim ki son Kayseri maçında Ali Sowe'la bir oyuncu daha yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Uzun bir forvet atları yani kalıplı ismini unuttum. Öyle yendi ki şu an dönecek diye biliyorum Ali Sowe ve o bir tane de oyuncu, ilk 11 oyuncusu.
Hı hı.
Öyle oyuncular. İstanbulspor çok güçsüz.
Ankara Gücü'ne eğer güvenmiyorsanız, eğer o dediğiniz olmaz lavuklar diyorsanız, ev sahibi 1.5 altı oranı da 1.34.
İstanbul ilk gol atamaz.
İstanbulspor başladığından beri hiçbir maçta 2 gol atamamış.
Evet, şimdi 3 tane.
<laughs> Şimdi 3 tane. Ben yani 1.34 de gayet iyi.
Bence güzel.
Bu yapıldı yani denenebilir. Diğerine eğer çok güvenmiyorsanız bu da denenebilir deyip pazar günü Ankara yener 1.94'ten.
Ben de Ankara yener diyorum bu arada.
7 maçına gelelim hocam. 2 tane maç var. Fenerbahçe Hatayspor'la başlayalım. Volkan Demirel'in Kadıköy'e geleceği maçta. Ben Fenerbahçe kazanır ve KG var 1.95 oranla Berat hocama pası atıyorum.
Ben şimdi maç kulüpte korner bildiği şeylerini bulamadım. Bilmiyorum ama
Senin hatandır. Yoksa Maçkolik'te var mı?
gerçekten yok.
Yok mu?
İstiyorsan gidip bakıp bulamadım.
<laughs> Tamam hocam. Olmayabilir.
Belki ben güncellememiş olabilirim.
Ben burada Maçkolik gibi bir marka işi yapmak istemedim.
Özür dilerim. Tabii. Kanal biz kimiz? Her neyse oraları geçiyorum.
Tabii. Tabii tabii.
İki seçenek sunacağım. Oranları bilmiyorum. İlk yarı 4.5 üst korner veya 8.5 üst korner.
Hı hı.
Tahminim 1.45 civarı bir şeydir 8.5.
Gurmedir, korner gurmesi.
4.5'da bilmiyorum ne açarlar. Açma. 3.5 açıyorlar bazen.
Ne açarlarsa oynasınlar mı hocam? Okey misindir?
Oynasınlar çünkü Hatay siyahi kanatlarla akıyor. Ben onların Trabzon maçını bir izlemiştim bir 15 dakika.
Çok kontra atak olur diyorsun.
Çok bir de akıyorlar yani.
Hı hı.
Ben şu an mesela Fener 2-0 öne geçsin. Bir şey olup Hatay gol atıp oyuna dahil olabilir.
Hı hı.
Ve zaten kanatlardan oynuyorlar. Ben ilk yarı 4.5'un rahat olacağını düşünüyorum. Oranları güncellenince yazarız videoya.
Hı hı. Kurguda yazarım aynen.
Aynen. İlk yarı 4.5 veya 8.5 hangisini isterseniz.
Yani hocam Hatayspor'da hiç mağlubiyet yaşamamış takımlardan biri.
Evet.
Ben de o yüzden MS1 KG var.
Ben bir 0-2 çifte şansı bir baktım da dedim yok yemez.
Aha, yemez. Çünkü Fener'de de 1.09 açmışlar. Bu kadar da kesin Fenerbahçe'yle bayağı bir güven var.
Hı hı. Hı hı.
Olur, normal. Samsunspor Başakşehir. Hocam ben bu maça bakarken maç beraberlik diye bağırıyor.
Evet olabilir.
Gördüm beraberlik 1-1, 0-0 diye bağıran bir maç. Ancak ben de çok şey yapmayayım. Çağdaş Atan'lı iyi bir yola girmiş Başakşehir'in bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çift 1.35 Allah'a emanet diyorum.
Tamam, güzel bugün garantici kuponlar yazmışsın.
Hı hı.
Ben de Samsun Başakşehir, Samsun da hocası yeni galiba.
O da yeniledi.
O da yeni.
Samsun şu ana kadar galibiyeti yok diye biliyorum.
Galibiyeti yok. İki takımın da 5 maçı var 2-3 gol olan.
Hoppa.
2-3 golü var. Türkiye Ligi'nde 2-3 gol oynanır. Hele böyle kısır takımlar.
Yıllarca oynuyorduk. Bir şey olmadı hocam.
<laughs>
Böyle şu an burada gözleri kısıp o şeyi verme olmuyor.
Kısır takımlar. Ya biz söylüyoruz işte kafasına yatan oynar.
Hı hı.
Bizim her söylediğimizi oynamayacaksınız zaten.
Zaten.
Ha ulan bu lavuklar da güzel.
Aha.
Hani aklıma yattı dersen iki takımın 5 maçı 2-3 gol bitmiş.
İyiymiş. İyiymiş.
Başakşehir'in zaten üretemiyor Başakşehir. Samsun da üretemiyor ama birbirine bir baskınlık kuracaklar illaki. Ben 2 gol çıkacağını düşünüyorum. Bak 3 gol çıkmayacak, 2 gol çıkacak. 2-3 gol 1.78.
Buradan izleyenlerimize de şunu söylemek istiyorum. Ben cumartesi bülteninde 2 tane 2-3 gol yazdım ve bu maç o yüzden 2-3 gol demem. Çünkü Berat Hoca'nın taşak geçme ihtimalle göz önüne aldığım için <laughs> her şey 2-3 gol yazsaydın hocam falan demesi için 2-3 gol yazmaya biraz çekindim.
Ama sen 2-3 gole mimlendin.
Çekin.
Ben daha mimlenmedim.
Mimlendim tabii.
Büyük ihtimal ben de bugün mimlenebilirim.
Tabii. <laughs> Mimleneceğim. <laughs> 2-3 gol yani benim hayatımı biraz sıkıntıya sokan bir şey oldu. Herkes o burada yani <laughs> 2-3 gol ben o yüzden yazmadım.
Dayı seyretme.
Berat Hocam'ı da bu arada hatırlatayım. Böyle analizler yok son maçlar değerlendirin. Ben böyle bir şey beklemiyorum.
Ben böyle analiz falan yapsam kesin benim bütün maçlar patlak.
<laughs>
<laughs> Ben size söyleyeyim.
Ama bak karışım yaptı zaten spesiyallerde göreceksiniz. Güzel şeyler çıkacak. Devam ediyorum. Geçiyorum hocam pazartesiye. Karagümrük Adana Demirspor. Yani isminden de anlaşılacağı önceki senelerde bu maç oynansa herkes 2.5 üstler, KG varlar.
Tabii tabii. Adamlar Feghouli 6 numara oynatıyor ama.
Evet, öyle bir durum var. Ben bu maçı 2.5 üst diyorum. Adana Demirspor'da 1.80 oran açmışlar. Biraz böyle Aba altından sopa göstermişler.
Hı. Ben hemen atladım hemen. Hemen atladım. Hiç balıklama sazan. Hiç affetmem.
Ben 2.5 istiyorum. 1.36 oran var. Yine böyle oraya buraya dalmadan sakin sakin 1.36'mı aldım.
Hiç baba. Zınk suyun içindeyim. Adana kazanır.
Adana 1.80 aldım mı hocam?
80 yapıştırdım.
Güzel maç olabilir ama hocam. Ben niye böyle bir ses...
Evet sayın seyirciler.
<laughs> Şey sese girdim. 1.36'ya 1.80. Gelelim son maçımıza. Trabzonspor Alanya. Başlayacağım mı hocam, başlayayım mı?
Hocam Abdullah Avcı geri döndü.
Aynen.
Trabzon içeride 1.45 oran açmışlar. Biz bunu niye değerlendirmiyoruz? Biz mal mıyız?
Değiliz. Evet.
Değiliz. Yani Abdullah Avcı Trabzon halkıyla zaten böyle.
Evet.
Kötü de ayrılmadılar.
Bir bütün haldeler.
Aynen kötü de ayrılmadılar. Takımı biliyor. Ne oynatacağını şu an biliyordur. Maçı kafasında çizmiştir.
Hı hı.
Golleri bile çizmiştir kafasında.
Evet.
1-0 2-0 biter. Trabzon kazanır.
Sen direkt 1 diyorsun hocam.
Direkt 1.45.
Ben de MS1 ve 1.5 üst dedim. Biraz oranı artsın diye bir 67 yapayım diye.
Sen bu maçı bunu yazdığına göre sen spesiyeli bunu ekledin.
Lan, lan bu kadar da.
Bak tanıyorum. Tanıyorum.
Hocam gelelim spesiyallere.
Şimdi bir teklifim var. Şimdi biz spesiyelleri yazacağız.
Buyurun. Hı hı.
Sonra bir ortak spesiyel çıkartalım.
Tamam hocam, okeyim.
Yani sen benden iki maç seç, ben senden iki maç seçeyim.
Tamam. Tamam hocam.
Bir de rövanş spesiyeli olsun.
Hoppa hocam. Güzel, okey.
İnsanlar bu seçenekten istediğini oynayabilir.
Tamam hocam. İlk ben başlayayım mı?
Sen başla.
Hocam ben birinci maçım Galatasaray Beşiktaş 1 ve 1.5 üst 1.67'den güvendiğim, olacağını da düşündüğüm bir maç yazdım. Fenerbahçe Hatay 1 ve var dedim 1.95'ten. Buna da okeyim. Trabzonspor Alanya, Berat hocamın da az önce tahmin ettiği gibi 1 ve 1.5 üst 1.67'den yazdım. İstanbulspor Ankara Gücü, normalde Ankara Gücü kazanır konuştuk ama İstanbulspor'un 2 gol atacağını düşünmediğim için 1.34'ten yazdım. 4 maç 7.28 orandan oynayanlara hayırlı ve uğurlu olsun, bereketli olsun.
Ben hocam söyleyeceğim oranları da benimkiye de yazar mısın? Ben şey yapmadım.
Tamam, yazayım hocam.
Şimdi ben başlıyorum. Gaziantep Antalya 2-3 gol 1.77. Konya Pendik var 1.63.
Evet.
Sivas Kasımpaşa var 1.45. Ankara yener 1.94 ve son maçında Trabzon yener 1.45.
11 oran.
11.70.
11 oran yap. 11 kaç hocam?
11.70.
70. Oran yaptı. Hocam benden alacağın var mı?
Hocam ben şimdi seninkilere bakmam lazım.
Buyur hocam. Bak hocam.
Senden iki maç seçiyorum.
Seç hocam.
Bir benimkine de bakalım.
Buyur hocam, ortak ama bir şeylerimiz de ortak ya.
Kapış.
Bazı maçlarımız ortak, o yüzden.
Mesela şimdi sen ben Galatasaray Beşiktaş'ı ya söylemedim.
Heh. Ya evet.
Ben senden Galatasaray Beşiktaş'ı seçiyorum.
Tamam.
Ve zaten diğerleri aynı galiba.
Fenerbahçe yok sende.
Fenerbahçe Hatay'ı seçiyorum.
Fenerbahçe var mı?
Yok.
Tamam.
Bunların ikisini senden alıyorum.
Tamam.
Benden de 3 seçenek kalıyor sana.
Hemen alıyorum hocam. İlk maç Gaziantep Antalya. 2-3 gol olan.
Tamam.
Doğru mudur?
Evet.
Onu o da var. Sonuncusu neydi hocam?
Trabzon kazanır.
Trabzon. Bunlar Sivasspor Kasımpaşa. Bir de Sivasspor Kasımpaşa varı alıyorum.
Hı hı. Tamam onları bir yaz da söyle.
Yazıyorum hemen. Şimdi hocam ortak şeyimiz neydi? Galatasaray, Beşiktaş, 1 ve 1.5 üst. Doğru mudur?
Evet, 1.67.
1.67. Fenerbahçe Hatay 1 almadım.
Pardon. Sen benden Trabzon aldın mı? Ben Fenerbahçe, Hatay'ı Galatasaray'ı almıyorum.
Hatay tamam. Trabzon'u mu? Galatasaray'ı mı almıyorsun?
Galatasaray'ı almıyorum.
Tamam.
FB ve TS'yi alıyorum.
Tamam. 1 ve KG var dedim.
Aha.
Oran nedir hocam?
1.95.
1.95. Trabzon Alanya 1 ve 1.5 üst. Oran nedir hocam? 1.67. Ben senden Gaziantep FK neyi aldım?
Gaziantep 2-3 gol.
Antalya 2-3 golü aldım. 1.77. Bir de Sivas Spor Kasımpaşa'yı alıyorum.
Kasımpaşa 1.45.
Neydi bu?
Var.
Var. 1.45.
8.30.
8.35. Şimdi Berat hocamın bir spesiyali vardı. Benim bir spesiyalim, bir de ortak aşçıların beraber ortaya çıkardığı, Mehmet Şef ve Somer Şef olarak ortaya çıkardığımız <laughs> rövanş spesiyalimiz var. Onun da oranı 8.35.
Hocam tuzu az olmuş. Sana çok pişir demedim mi?
8.35'lik. <laughs> Bu üçünden istediğini
Burası <laughs> burada saygısızlığa yer yok.
ben bu kuponlara kaşık atıyorum. Ve 3
Hocam bir söyle istiyorsan. Ben arada kaynamasın çünkü.
tekrardan hatırlatayım. Galatasaray Beşiktaş Mehmet Şef Somer Şef'in ortak spesiyelini, rövanş spesiyeli söylüyorum. Fenerbahçe Hatay 1 ve KG var 1.95. Trabzon Alanya 1 ve 1.5 üst 1.67. Gaziantep Antalya 2-3 gol 1.77. Sivas Spor Kasımpaşa var 1.45. Toplam oran 8.35. 3 tane spesyal oran var. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.